Hayırlı günler arkadaşlar. Bugün un kurabiyesi yapacağız. Un kurabiyesi tarifi vereceğim size. Yoğurma kabımıza iki adet yumurta, bir su bardağı şeker, şöyle bir su bardağı yağımız var. Kabartma tozumuz, vanilyamız var, unumuz var. üç bardaktan fazla, tabi yeterince koyacağız. Şurada da şeyimiz var, tarçınımız. Yumurtamızı bir şekerimize yoğuralım, eritelim. Yumurtamızı çırptık. Şimdi yağımızı dökelim. Üstüne un, unumuzu katalım biraz. Şöyle üç bardaktan fazla da hepsini dökmeyelim. Vanilyasını dökelim. Kabartma tozunu. Bir çay kaşığı da tepeleme tarçınımızı da döktük. Unumuz biraz yetersiz geldi. Biraz daha un yoğuralım şimdi. Kurabiyelerimizi şu şekilde yaptık arkadaşlar. Şöyle hamurumuzun başından başlıyoruz. Şöyle, şöyle, şöyle. Şekil veriyoruz bu şekilde. Şöyle. Şimdi de çok basit gıyır gıyır bir kurabiye olacak şimdi. Şu şekilde. Sonra da şöyle alıp Şöyle tepsimizi yerleştiriyoruz. yüz elli derece fırınımızı açtık. Kızıyor. Fırına sürelim. Kurabiyelerimiz pişti arkadaşlar. Üstüne şöyle sıcağından hafif bir tarçın sepelim, yapışsın birbirine. Daha değişik şeyler de sürebilirsiniz. Ee, bunu çocukların beslenmesine koyacağımız için fazla çeşit şey sürmek istemiyorum. Yapışkan olmasın diye. Hafif bunu pudra şekerine de yapabilirsiniz. Ama ben sade yapmak istiyorum. Pudra şekeri karıştırıp da yapılabilir. Sade yapmak istiyorum. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Kıyır kıyır denemenizi isterim. Tabii ki yapanlar da vardır bu kurabiyeyi. Ben de bugün bunu bir yapayım dedim. Bunu hazırladım. Bunun tarifini verdim. Afiyet olsun arkadaşlar. Denemenizi isterim. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı beklerim. Hayırlı günler. Allah'a emanet olun.